Merhabalar arkadaşlar, e, MotapexTV ekranlarına hoş geldiniz. Uzunca bir süredir e, takip ediyorsunuz. Takip eden e, kullanıcı arkadaşlarımız zaten farkındadır ki yoktuk ortalıklarda. E, uzun bir süredir de video paylaşımlarımız maalesef yoktu. Bu araya malum pandemi girdi. İşler güçlerdir derken e, bir türlü yeni bölüm çekmeye de fırsat bulamadık açıkçası. Bu bölüm e, değişik bir bölüm olsun istedik birazcık da. Ee, yine her zamanki gibi doğayla özdeş, böyle doğanın içerisinden sizlere seslenmek istedik. Çünkü uzun bir süreden sonra Fatih Hocam ilk defa motosiklete binebiliyor. Malum biraz evlilik durumları, hani bekar evli farkı. Ben sürekli motosiklet üzerinde olduğum için sıkıntı yok. Ee, dolayısıyla bugün kalkıp da motosiklet sürüş sisteminden e, tekrar bahsetmeye devam etmek yerine birazcık da böyle bir mola arasında yumuşak bir geçiş olsun. E, birazcık da sohbet kıvamında olsun diye e, böyle bir şey düşündük. Aslında bugün konuşacağımız bu bölümde herhangi bir belli bir konumuz mevcut değil. E, elimize kahvelerimizi aldık. Kameranın arkasında Berkant da elinde kahvesi var. Sevimli sevimli sırıtıyor oradan. E, geldik. Bugün Fatih Hocam'la oturduk. E, Spil Dağı'nın üst e, taraflarından sizlere sesleneceğiz. Evet Fatih Hocam. En son e, bir bölüm çekmiştik sizinle beraber.
Evet.
Gayet de keyifliydi.
Yani benim hayatımda o son bölümden sonra çok büyük değişiklikler oldu. Çok ünlendim. Çünkü benim oynadığım bölüm çok izlendi. <laughs>
Şimdi şöyle bir olay var aramızda. Ee, birazcık da böyle takılıyoruz. Ee, muzip şinaslığımız da üzerimizde tabii ki haliyle. Ee, en son bir bölüm atmıştık. O bölümde de Fatih Hocam'la beraber çıktık. Benim sayemde çok fazla izlendi falan dedi kendisi. E dedik biz de tamam başrol oyunculuğunu paylaşabiliriz. Biz paylaşımcı bir kişiliyiz yani. Öyle herhangi bir sıkıntımız yok. E, aramızda da öyle takılıp takılıp duruyoruz. En güzel yere ben oturayım falan diyor kendisi. Bu arada uzun süredir e, yeni bölüm yayınlamıyorduk tabii ki haliyle.
Evet.
E, ama bu süreçte de ufak tefek değişiklikler yoluna gittik. E, hem giyim, kuşam, hem işte bottur, monttur, kasktır. E, müzdarip olduğumuz konulardan bir tanesi e, hepimiz müzdaribizdir. Doğru kaskı bulamamak, doğru hayat arkadaşını, doğru bir e, kız arkadaşı <laughs> bulamamak gibi bir şey.
Ama Uğur'cum asıl değişiklikleri unutuyorsun.
Sürekli bir arayış içerisinde. Evet, asıl değişikliği alalım senden Fatih Hocam.
Tadatatan, bütün motorlar değişti.
Motosiklet diyelim.
Motosikletlerimiz değişti.
Motosiklet diyelim lütfen, evet. Motor dersek başka yerlere çekilmesin.
Motosikletlerimiz <laughs> değişti.
<laughs>
Ee, Uğur'cum Triumph'tan vazgeçti. Piyanoya döndü.
Vazgeçmedim aslında ama neyse, de değişiklik olsun istedik. <laughs> Değişik bir renk.
Benle uzun zamandır dalga geçiyordu bu arkadaşlar da piyanocu falan diye. Sonra bir baktım Uğur bir gün motosikletle geldi. O da piyanocu olmuş. Er, elbet herkes bir gün piyanocu olacak diyorum ben kendi kendime.
Daha evvel M T sıfır yedi Tracer'ımız vardı.
Evet, yani ben o konuda çok istikrarlıyım.
Fatih Hocam. Hı hı. Hı hı.
Ee, bu arada kullanıcı arkadaşlara da şunu ısrarla tavsiye ediyorum. İnanın ilk bir yıl bisiklet kullandım.
İkinci M T yirmi beş.
Evet.
Üçüncü C B beş yüz F.
Olayın tabii birazcık da kökeninden geliyoruz bisikletten.
Evet. Ee, sonra Tracer yedi yüz, sonra Tracer dokuz yüz.
Temel sağlam. <laughs> Hı hı. Hı hı.
Neden bu basamak basamak ben hiç bozmadım, hani belli bir ka-, kademede ilerledim. Ee, ilk kullandığınız motosikleti hakim olduğunuzda bir sonrakine geçmek sizi yolda inanılmaz rahatlatır. Ben öyle hissettim.
E tabii ki şimdi küçükten başladınız. Küçükten büyüğe doğru gittikçe olayın birazcık da temelinden girmek, altyapıyı sağlam tutmak tabii ki daha iyidir.
Evet.
Yani bir anda büyük C C'ye atlamak...
Bazı arkadaşlar işte ehliyet aldıktan sonra hemen sekiz yüz C C, dokuz yüz C C'lere çıkmak istiyorlar.
E... Hı hı.
Ben asla tavsiye etmiyorum. Çok güçlü motosiklet. E, motosiklet tecrübesi olmadan, e, birden o güçlere çıkmak, e, sizi büyük riske <coughs> atar. Bunu tavsiye etmiyorum.
Şimdi Fatih Hocam, iki silindirden üç silindire geçtiniz.
Evet.
E, belli ve doğru eğitimleri alarak geçtiniz.
Evet.
Temeli sağlam tuttunuz. Peki nasıl, memnun musunuz?
Evet. Hayatım değişti.
Hı hı.
Ee, burada hemen bir parantez açayım. Uğur'cum da belirtti. Belli eğitimleri alarak dedi. Uğur'cum sağ olsun bize o konuda çok yardımcı oluyor. Ee, hem motosiklet değiştirdiğimde hem de ara ara biz eğitimimizi tazeliyoruz.
Sağ olun hocam, eksik olmayın.
Hem kapalı alan eğitimimizi hem yol eğitimimizi. yedi yüz C C'den dokuz yüz C C'ye geçince arkadaşlar biraz hayatım değişti.
Ne gibi mesela Fatih Hocam? Şimdi güç ciddi bir anlamda arttı.
İnanılmaz bir güç.
Her ne kadar modlarımız olsa dahi, değil mi?
Yani evet, yetmiş, yetmiş kusur beygirden direkt yüz on yüz on beş beygire çıkıyorsunuz.
Hı hı.
İki silindirden üç silindire çıkıyorsunuz. İnanılmaz bir güç var elinizin altında.
Hı hı.
Ve çok agresif bir motosiklet.
E tabii.
Ee, şu kadarını söyleyeyim. Bu motosiklete daha keyifli ve binebilmek için ve daha hakim olabilmek için, güvenli sürebilmek için sekiz kilo verdim mesela.
Daha güvenli kullanabilmek için, güvenli sürebilmek.
İlk ben mo-, motosikleti aldığımda yetmiş sekiz yetmiş dokuz kilolardaydım.
Hı hı.
Ee, çok rahat değildim motosikletin üstünde. Daha çok spor ve yetmiş iki kilolara yetmiş kilolara düştükten sonra motorun üstündeki hakimiyetim arttı.
Hı hı.
Hani bazı arkadaşlar diyor ya ne gerek var motosiklet işte sen mi kullanıyorsun falan. İnanın, e, bu aletin üstünde, her motosikletin üstünde ama güçlendikçe motosikletiniz, kondisyonunuz kesinlikle iyi olmalı.
Biraz şey olayı da vardı Fatih Hocam. Yani şu anda çok iyisiniz de daha evvelden bir göbek olayımız söz konusuydu. Dolayısıyla göbek olduğu zaman doğru duruş pozisyonunu da yakalayamıyordunuz.
Evet.
Öyle bir handikapımız vardı. Ee, normalde oturmanız gerektiğinden birazcık daha geride oturuyordunuz. Dolayısıyla kollarınız çok geriliyordu bu defa.
Evet.
Ee, ondan sonra da gidon yükseltici takma fikri geldi aklınıza. Hem yükseltme hem geri çekme olsun, oturuş pozisyonu birazcık daha rahatlatalım diye.
Evet.
Ama anladık ki aslında gidon yükselticiye çok fazla gerek yokmuş. Göbek gidince azıcık daha öne kayarak oturdu ve daha rahat bir e, sürüş konforu elde etti.
Yani buradan aslında şöyle bir çıkarım da yapabiliriz.
Hı hı.
E, motosiklet hayatınızı değiştirir diyorlar ya.
Hı hı.
Gerçekten hem beyin olarak hem de fiziken sizi daha doğruya itiyor motosiklet.
Bir, daha sağlıklı olmanız lazım. Spor yapıyorsunuz, zayıflıyorsunuz. İki, beyin olarak yollarda olmak sizi e, farklı bir psikolojiye, farklı bir felsefeye itiyor aslında.
Zihinsel zindelik de tabii bunda, e, katkısı var.
Zihinsel zindelik var. E, yolda sürekli, evet e, motosiklet öldürür diyorlar. Motosiklet yaşatır da aynı zamanda. Şöyle ki, evet, motosiklet sayesinde işte spor yapıyorsunuz, hayata bakış açınız değişiyor.
Tabii doğru kullanırsak.
Mesela benim şöyle bir felsefem var. Ben her motosikletten indiğimde Allah'ım yine hayattayım diye şükrediyorum ve hayata daha çok tutunuyorum.
Hı hı. E tabii ki o da daha değişik bir bakış açısı aynı zamanda Fatih Hocam.
Çünkü hep risktesiniz. Sağınızda, solunuzda arabalar ve siz açıktasınız. Ee, diğer vasıtalara göre daha hızlı kullanıyorsunuz. Bu sizi aslında hayata bağlıyor.
Ya bir de şöyle bir olay var Fatih Hocam. Şimdi motosikletlerimiz burada duruyor. Biz ellemiyoruz. Motosiklet hani tehlikelidir derler ya. Evet, motosiklet çok tehlikeli, bildiğiniz gibi değil. Yahu ben buraya koyayım motosikletimi. Burada elli yıl kalsın. Kendi kendine durduk yerde kaza yapmaz ki motosiklet.
Yani.
Yani aslında e, motosikleti yönlendiren ve kullanan bizler için bizim yaptığımız hareketlerin sonuçları iyi olabilir yahut da kötü olabilir. E, dolayısıyla e, azıcık daha akıllı kullanmak, daha fazla düşünerek kullanmak ve bu da tabii ki doğru bir eğitimle oluyor maalesef arkadaşlar. E, eğitim ve tecrübe ikisi beraber birleştiği zaman çok daha güzel ve çok daha keyif alınabilir bir düzeye sürüşümüzü getirebiliyor. Onu da antre parantez belirtmiş olalım.
Şimdi Uğur'cum ben sana soru sorayım.
Bir yandan da e, sor Fatih Hocam, sor.
Hep sen soruyorsun.
Ben çok değişik duygular içerisindeyim bugün.
Ee, evet.
Aha. Çok karışık.
Peki yani Triumph'tan sonra Yamaha'ya geçince sen ne hissettin?
Ha. Hmm. Şimdi Triumph üç silindir çok kuvvetli bir makine. Tiger bin iki yüz Explorer'dan bahsediyoruz. Ee, yaklaşık altı sene kullandım Explorer, biliyorsun. altı sene boyunca e, tekniğine de bayağı bir hakim olduk tabii, bakım olaylarına falan da girince. Şöyle bir kısa özet geçeyim. Ee, bir üç silindirli makine tabii ki her zaman için çok böyle iç gıdıklayıcı bir araçtır. Hele ki kuvvetliyse, ki genelde zayıf olan bir üç silindirli araç da motosiklette yok piyasada. Explorer grubu üç silindirin en üst seviyesinde olan bir makineydi. Çok kuvvetliydi, ara hızlanmaları çok güzel, ivmelenmesi çok güzel. Ee, virajda, viraj içerisinde çok daha progresif kullanabildiğim bir makine, çünkü her devirde çok güzel canlanan bir araçtı. Oturuş pozisyonu çok rahat, uzun yolculuğu çok keyifli. Ee, ama bunun yanında handikapları var mı? Var. Ee, şöyle bir handikapı vardı. Uzatma camı yaptı, turuk cam olmadan kullanmak birazcık sıkıntı. Bir de her ne kadar doğru amortisör ayarını yaparsanız yapın, belli bir süratten sonra wobbling dediğimiz gidonu sağa sola böyle oynama olayını yapıyordu. Ben olayı bir türlü kesemedim. Ee, birçok yorumlar vardı. İşte direksiyon gidon damperi takılı, takılır.
Hmm.
İşte rüzgar deflektörleri takın, şunu yapın, bunu yapın. Daha progresif e, ön amortisörün içerisinde yay kullanın e, diye bir ton söylenti var. Ben onları yapmadım ama standart olarak da onun üstesinden gelemedim açıkçası.
E, sesi de çok güzel bir makineydi. E, bayağı da özlemişim Kerate'yi ayrıca. Geçen gün senin motosikletini kullandım ya. Ya dedim üç silindir hakikaten çok farklıymış, dedirtiyor böyle. İnsanın içini bir gıdıklıyor şöyle.
Peki bunun avantajları?
Neyse, e, benim Tenere tecrübem şöyle bir oldu. E, Triumph'ı e, satma kararı aldıktan sonra sattım. Sattıktan sonra da hani e, Türkiye'de birazcık işler karışıktır ya şu anlamda, motosiklet piyasası anlamında. Tam da böyle sezonun sonlarına doğru denk geldik. Bir panik içerisine girdik. Sattık, paracığımızı cebimize koyduk ama o paraya ne alabilirsin diye düşünüyorsun bir yandan da. Hani Türkiye'de de motosiklet fiyatları libido gibi ya. Kolay kolay inmiyor. Sürekli yükseliyor böyle. E, dolayısıyla baktım bu denk geldi. Ya dedim hiç Süper Tenere kullanmamıştım. Yani hiç Süper Tenere sahibi olmamıştım diyeyim. Daha evvelden kullanmıştım ama sahibi olmamıştım. E, sahip olmak başka, kullanmak farklı e, derken hadi dedik alalım. Aldık işte bakımlarını yaptım. Eksikleri vardı benim gözümde. Onları falan giderdim. Şöyle bir olay, daha traktör, iki teker. Triumph'la kıyaslayacak olursak daha bir traktör. E, ama içimde şu şekilde rahat. Parça fiyatları çok daha ucuz. E, aradığım zaman herhangi bir Yamaha bayisini en azından bir hafta on gün içerisinde ellerinde yoksa bile getirtebiliyorlar Türkiye'ye Yamaha'dan. Öyle bir güzelliği var. E, parça bulunabilirliği, servis bulunabilirliği. Eskiden Triumph'ı götürüyordum servise. Adam hiç daha evvel Triumph görmemiş. Abi bu ne ya falan diye bakıyor. Usta öyle bakınca tabii korkuyorsun sen de. E, Triumph, Yamaha'da içim çok rahat. E, Triumph'a göre daha fazla yakıyor. Üst süratlerde daha stabil ama. Daha fazla yakıyor ama daha stabil. Bir Explorer bin iki yüz kadar da ivmelenmesi yok. Ee, ön tekerde birazcık ağırlığını fazla hissettiren bir araç Triumph'a göre. Yatış kalkışı viraj stabilitesi çok güzel ama virajın çıkışında birazcık daha gazı sert açmak istiyor. O kadar hızlı bir ivmelenmesi olmadığı için Explorer kadar.
Hmm.
Ya sonuçta kısa ve öz keseyim, net keseyim. Yani orası dökülecek mi, burası kırılacak mı, patlayacak mı, patlarsa ne yaparım ben? Soru işareti kafamda yok. O yüzden de çok rahatım. Bir geçiş motosikleti olsun dedik. Böyle bir değişiklik yaptık.
Güzel.
Ee, ve daha az sanki rüzgar alıyor gibi geldi Süper Tenere, Triumph'a kıyasla.
Ben Tra- Tracer'da bir iki eksik hissettim.
Ha, eksiklikleri var ama Tracer'ın vardı ve sürekli ilk çıktığı günden beri bir değiştirme olayları falan yapıyorlardı.
Var yani bu yeni kasada güya giderdiler.
Hı hı.
İşte o kafa sallama vesaire eksiklerini giderdiler. Ee, yeni iki bin yirmi bir Tracer'da bundaki eksikleri de giderdiler.
Gidermişler. Evet, alacağız, kullanacağız ve deneyeceğiz.
Gidermişler. Çünkü kullanıcılardan geri dönütler net zaten.
Aha. Hı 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 hı.
Ama benim en büyük yaşadığım problemlerden birisi, önce anlayamadım.
Hı.
Kaskımda ses artmaya başladı.
Evet.
Rüzgar sesi fazla arttı.
Evet. Bu arada kaskını da değiştirdin değil mi?
Yani aslında buradan başladı olay.
Hani hepimizde bir şikayet vardır ya.
Evet.
Kask alırız abi çok güzel şekline şemaline aldandım ama çok fazla rüzgar sesi alıyor. Çok fazla türbülans sesi alıyor diye şikayetimiz var.
Aynen. Bel kask kullanıyordum.
Hı hı.
Ee, tabii ki sesin artmasındaki birinci sebep daha yüksek hızda kullanıyoruz bunu.
E tabii ki şimdi birazcık da e, seviye atladığı için
Diğerine göre. Yani Tracer yedi yüzde konforlu hızım yüz yirmi yüz otuz iken bunda konforlu hız yüz kırk yüz elli arasında.
tamam. Yani belirtiyoruz ayrıca da hız felakettir diyelim aynı şekilde aynı zamanda.
O hızlarda evet. Konforlu hızı bu ama böyle kullanmak zorunda değiliz.
E, kullanmasak daha iyi olur bence. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti Karayolları ve trafik kanunlarına uymak her zaman için e, bizim için avantajdır diyoruz.
E, aynen.
Buyurun Fatih Hocam.
E, rüzg-, e, şeyden, camdan sürekli rüzgar sesi kaska çarpıyor ve rüzgar sesinden dolayı bir rahatsızlık hissediyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Camı yükseltiyorsunuz
O benim Triumph'ta da vardı yalnız.
ama camı öyle bir yerde bırakmışlar ki e, rüzgarın kurtulup sana çarptığı, ilk temas ettiği yer tam alnınızın olduğu yer.
Alnın olduğu yerde ön camın birleştiği ve ön camla e, kaskın arasında fitil var ya.
Evet. Evet.
Şu kenar kısımlarında mutlaka bir açma da oluyor zaten.
Aynı o. O gürültü beni rahatsız etti.
Hı hı. Kaskın içine alıyor muydu o sesi?
Alıyordu.
Rüzgar sesini alıyordu. Aynen.
Alıyordu. Önce rüzgar reflektörü denedim.
Hı hı.
Ee, o kısmen sorunu çözer gibi oldu ama hala gürültü var.
Evet, ön cam uzatmadan bahsediyoruz.
Evet. Evet. Sonra kask değişikliğine gittim.
Hı hı.
gittim. İyi bir kask aldık.
Hı hı.
Shark.
Hı hı.
Ee, biraz daha ses gitti ama hala ses var. Sonra öğrendik ki bu Tracer dokuz yüzlerde kronik bir durum. Ya bu sesi nasıl azaltabilirim?
Ya aslında kronik diyemeyiz Fatih Hocam ona. Yani e, bence kronik bir şey denilebilmesi için bir motosikletle alakalı bir yerinde kronik mekanik bir sıkıntının olması lazım diye düşünüyorum.
Ama yenisinde düzelttiler bunu.
E, aero, aerodinamiğiyle alakalı. Onu azıcık daha ne yaparlar artık yenisinde.
Yeni iki bin yirmi birde kafayı tamamen yuka-, yukarı aldılar.
Hı hı. Kafa komple değişti. Kafa, kafa komple değişti aynen.
Kafayı yukarı aldılar, cam daha yukarıda kaldı.
Hı hı, hı hı.
Bunu çözdüler. Kasktan sonra hala gürültü olunca bu defa kulak, e, tıkacı. Kulak tıkacı.
Evet, kulaklık diyoruz. O bildiğimiz kulak tıkaçları vardır ya, böyle kaskı takmadan ve sesi kessin diye orta kulağımıza kadar ittirerek soktuğumuz, onlardan bahsediyoruz.
Evet. Onun arayışına girdik.
Hı hı.
E, bu normal eczanelerde ya da işte motosiklet mağazalarında satılan standart kulak tıkaçları var.
Evet. Onlardan ben yanımda getirdim hocam bu arada.
Evet. Onları denedik.
Şimdi açıyoruz bir tanesini. İki tane var yanımda. Bu şimdi orada o mesafeden biraz görmeniz zordur ama bildiğimiz sünger kulak tıkaçları. Bunları böyle ezip bastırıp kulağı bir yandan da e, şu şekilde çekip içine çevirerek sokuyoruz. E, e, tabii ki sünger bir yapısı var ve kulağın içinde şişiyor ve dolayısıyla bütün duyu kanallarımızı kapatıyor. Çok fazla sokarsak orta kulakta bir basınç hissi, rakım yüksekliği olan bir rotada sürüyorsak özellikle basınç ve sıkışıklık hissi, baş ağrısı falan da çok fazla yapıyor. Bu basit.
Rahatsız edici. Yani ben çok beğenmedim.
Ha, düş, düşman kulağına.
Ee, evet, yani kaskın içerisinde rahatsızlık veriyor.
Bir tane daha var bunun tırtıklısı.
Fatih Hocam ya tırtık olayını her şeye uygular olduk.
Evet.
Bunu tırtıklı ve ipli olarak düşünmüşler. Basit iş kulaklığı bu da. Bunu da böyle ittirdiğin zaman ben bunu da aynı sıkıntıyı yaşadım.
Evet.
Hakikaten sıkıntılı. O yüzden böyle az sokayım da rahatsız etmesin falan <laughs> diye düşünüyordum.
Sonra tekrar bir araştırmaya girerken e, benim hayatımı idame ettirdiğim mesleğim fotoğrafçılık, reklam fotoğrafçısıyım.
Şunları kaldıralım. Hı hı.
Sonra aklıma geldi. Aslında biz bir yıl öncesinde falan bir ürün çekmiştik. Bu kulak, kulak tıkaçlarının ürününü çekmiştik. Ee, İlker Bey'i aradım. Ya İlker Bey dedim, hani biz geçen de size bir kulak tıkacı çekmiştik ürün. Ee, motosiklette böyle bir sıkıntımız var dedim. Ya Fatih Bey dedi, zaten biz motosiklet kullanıcıları için de bu kulak tıkacından üretiyoruz. İlk defa duydum ve şaşırdım.
Ama İlker Beylerin ürettiği kulak tıkacı da bayağı farklı bir kulak tıkacı. Ee, ha, yani böyle on beş yirmi liraya piyasadan bulunabilecek o dandirik kulak tıkaçlarından değil.
Değil. Evet.
Ona tıkaç demeyelim bence. Ee, çünkü içinde bir e, ses kanalı da bırakmışlar. Ben ona ses filtreleme aparatı diyorum.
Daha yakışır. Doğru.
Çünkü e, şimdi motosikletin üzerinde tabi kaldığımız ses şiddeti desibel anlamında yüz, yüz beş, yüz on desibellere kadar geliyor. E, seksen beş desibel e, ve üzeri, hatta seksen desibel bile yeterli ve üzeri sese maruz kaldığımız zaman korunmasız bir şekilde tabii ki bu belli bir süre sonra bizlerde geçici işitme kaybına neden oluyor. Daha da uzun süre maruz kalırsak kalıcı işitme kayıplarına kadar çıkabiliyor bu olay ki yaklaşık yirmi yıldır motosiklet kullanıyorum. Geçen gün Fatih Hocam'la konuşuyoruz, bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ben de ikide bir efendim falan ha ha falan yapıyorum. E, tabii ki yani kulaklarda bir işitme kaybımız oluşmaya başladı herhalde Fatih Hocam. Daha evvel de hiç korumadık. Dolayısıyla Fatih Hocam da e, İlker Hoca'yı bulunca İlker Hocamız da sağ olsun bizlere yardımcı oldu. Bir ses filtreleme cihazı yaptı. Bu ses filtreleme cihazının diğer özelliklerinden sen bahset istersen hocam. Çünkü e, beraber giriştik o işe.
Evet. Yani şöyle başladı süreç.
Süreç de çok keyifli ve merak uyandırıcı bir süreçti çünkü.
Tabii tabii. Ee, yani cihaz şöyle. Önce sizin kulağınıza göre bir ölçü alınıyor. Kalıp alınıyor.
Kulağımızın içine silikon zerk ettiler.
Evet.
Tıbbi bir tür silikon böyle colup diye kulağımızın içine sıkıyorlar.
Silikon. O, o oradan bir kalıp çıkıyor ve o kalıba göre, yani sizin kulağınıza göre bir filtreleme cihazı yapılıyor.
Yani kulak yolu şeklimiz komple o kalıba geçirildi. O kulak yolu şeklimize e, ait parçadan da kulakta işte ses filtreleme e, cihazı diyorum ben ya da aparatı diyorum. Onu yaptılar sağ olsunlar ve kişiye özel diğer kulaklıklar gibi oraya battı, buraya tırmaladı, şuradan orta kulağa vurdu, bilmem ne yaptı, beynime kan basıncı gitti falan diye bir sıkıntıyla karşılaşmıyorsunuz.
Evet.
Takıyorsunuz, kulağınızda var yok.
Tabii mesela benim benim kullandığım cihaz Uğur'unkine göre daha küçük.
O çok çok rahat geldi bana mesela.
Çünkü benim kul-, evet, çünkü benim kulak yolum çok küçükmüş.
Evet, hatta dedim seninki niye minnak minnak dedim böyle hocam yani. Hı? Evet, küçücükmüş. Nasıl duyuyorsunuz siz hocam o ufacık kanaldan öyle?
Duyuyorum valla. <laughs> Her şeyi de duyarım ha.
Vallahi helal olsun. Her şeyi de duyuyorsunuz yani.
<laughs>
<laughs> Erdal'la fiskos yapıyor onu bile ha benim hakkımda konuşmayın falan diyorsunuz.
Ee, bu ölçüden sonra bizim istediğimiz desibel ayarında.
Hı?
Çünkü o kulaklıklarında e, müzisyenler için olanı var, sanayi için olanı var.
Tabii seksen desibel üzeri bütün sesleri filtreliyor. seksen desibel altındaki sesleri sadece duyabilmemizi sağlıyor.
Evet.
Dolayısıyla e, motosikletten üç yüz kilometrelik yol yaptım işte geçen hafta içerisinde. E, üç yüz kilometreyi tek duruşla tamamladım. Kulaklık da kulağımdaydı.
Tabii. Büyük rahatlık.
İndikten sonra hiç aman böyle kulakta bir uğuldama falan filan diye bir sıkıntım olmadı.
Bence burada en büyük soru şu olacak. Bunu takınca diğer dış sesleri duyabiliyor musunuz?
E, duyuyoruz, onu da denedik, kulağımıza taktık, karşılıklı konuştuk.
İşte güzelliği o. Yani benim interkomum açıkken ben müzik dinleyebiliyorum.
Müziği daha, evet.
Kulaklık varken filtreleyerek, filtreleyerek veriyor müziği. Ama müziği daha net, güzel duyuyorsunuz. Dışarıdaki korna sesini duyabiliyorsunuz.
Evet, işin güzeli dışarıdan gelen uyarıcıları kesinlikle ve kesinlikle engellemiyor.
Evet.
Yani diğer kulak tıkaçlarını takıyorsunuz, arkanızda araba dadat korna çalıyor size. Çok fazla soktuysanız onu bile duyamayan arkadaşlarımız oluyor maalesef. O da bizim için bir risk tabii ki.
Tabii ki interkomda konuştuğumuzda Uğur'la birbirimizin sesini net duyuyoruz.
Hı-hı. Evet, bayağı da dedikodu yapabildik.
Evet ama sonuçta o uğultuyu kesiyor.
Hı hı.
seksen desibelin üstündeki sesleri kesiyor ve size yolda müthiş bir sürüş konforu sağlıyor.
Hı hı.
Ben çok memnunum. Ee, özellikle hani uzun, yani on beş yirmi kilometrenin üzerinde bir yola çıkacaksam hemen takıveriyorum kulağıma.
Bir de hı hı. Bir de bayağı da şık yapmışlar hocam.
Evet, güzel.
Ellerine sağlık. Yani şöyle bir çanta içerisinde geliyor.
Te-
Çantanın içinde iki tane kulaklığımız, sol kulak olan mavi renkle belirtiliyor.
temiz.
Temizleme sıvısı, kanal için temizleme aparatı şöyle güzel bir cici kutu içerisinde geliyor.
Evet.
Ee, kesinlikle kesinlikle tavsiye edebileceğimiz bir e, cihaz ve çok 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 kullanışlı. Biz çok rahat ettik özellikle uzun yolculuklarda.
Evet.
Herhalde sizlerden uzakken e, yaptığımız en güzel keşiflerden biri sağlığımız adına bu oldu.
Evet.
Değil mi Fatih Hocam?
Aynen. Kaskı da değiştirdim. Onu da bahaneyle onu da değiştirmiş olduk. Çünkü bel kask artık dördüncü yılında falandı.
Ay yani zamanı gelmiş onun ama e,
Onu da değiştirdik. Montumuzu da değiştirdik.
yani kaskınız ne olursa olsun bence bu aparat acayip güzel bir şey. Hani sessiz kask hayallerimiz vardır ya. O sessiz kask olayını bir türlü bulamayız.
Evet.
Ee, yok Arai'dir, yok işte Schubert'tir, Bell'dir, Nolan'dır. Hep şikayet ederiz sesten. Bir şekilde şikayetimiz vardır. Yani o konuda da bayağı bir e, güzel, isabetli bir karar vermişiz. E, İlker hocamızın da ellerine sağlık. Buradan selamlarımızı gönderiyoruz hocamıza. E, neyse Fatih Hocam, isterseniz bugünkü bölümümüzü yavaş yavaş sonlandıralım.
Evet.
Çünkü ışığımız da gidiyor. Bugünkü ışıktan da en fazla siz faydalandınız. Beni gölgede bıraktınız şekilde. Neyse buyurun hocam. Yani ne söylemek istersiniz en son kapanışta?
Ee, ben şöyle bir e, sonuca bağlamak isterim. Ee, biz e, Uğur'la beraber bu yola çıkarken, Uğur Hocam'la birlikte, e, Motosiklet sürmek için sadece ehliyet yeterli değil.
Evet, onun farkına
Kesinlikle ben farkındayım.
bir defa daha varmış oldunuz hocam.
Ve ileri sürüş eğitimi mutlaka imkanınız dahilinde alın. Ama biz bu kanalı açarken dedik ki bundan herkes yararlansın. Yani en azından bildiklerimizi aktaralım ama doğru aktaralım ve motosiklet sürenlere faydalı olalım.
Evet, doğru bir şekilde aktaralım ve doğruyu aktaralım.
Tek amacımız buydu.
Doğrular.
Ee, kanalımızdaki programları da o sırayla çektik. Ee, bir yıl içerisinde bu çekmediğimiz arada da güzel dönüşler aldık. Ee, izleyicilerimiz sağ olsun bize e, güzel jestler yaptılar.
Hı hı.
Teşekkür ettiler.
Evet, bu arada takipçilerimizin tamamına ciddi anlamda çok teşekkür ediyoruz. Ee, belki de siz takipçilerimizden gelen yoğun istek olmasaydı, bir özlem duygusu olmasaydı biz tekrar bir bölüm daha çekelim diyemeyecektik, demeyecektik belki de. O yüzden takipçilerimize buradan sizin adınıza da ve e, Berkant adına da, yani ekip olarak çok teşekkür ediyorum sizlere.
Evet.
Buyurun hocam.
Ee, bu süreçte ki gelen yorumlar ve istekler aslında bundan sonra çekecek olduğumuz programları da biraz yönlendirecek.
Hı hı.
Çünkü o temel eğitim kısmını neredeyse tamamladık. Daha detaylar var. Biraz daha evet detaylara inmek istiyoruz.
Tabii çok fazla detay var ama ana bilinmesi gereken bölümleri çektik sizler için ve sizlere araya hiçbir reklam koymadan, hiçbir ticari kaygı gütmeden bunları sizinle paylaşmaktan da ciddi anlamda e, ben şahsen çok mutluyum.
Evet.
Yararlı bir şey yaptığımızı düşünüyorum çünkü.
Evet. Ee, biraz böyle soru cevap iyi olduğunu düşünüyorum.
Vallahi
Ben yeni kullanıcı bir yeni motosiklet kullanan birisi olarak bilmediğim şeyleri çekinmeden Uğur'a soracağım.
hı hı. Tabii tabii.
Bundan sonraki programlarda.
Ee, bu arada arkadaşlar lütfen bana da sorun. Ee, biliyorsunuz bir mail adresimiz var. motapextv at gmail nokta com. Burada sol ekranın sol, e, yani size göre sağ alt tarafında göreceksiniz orayı. Kafanıza takılan her türlü soru için lütfen hiçbir şekilde tereddüt etmeyin. Yazın. Ben fırsat buldukça sizlere geri dönüş yapmaya çalışacağım. Onu da arada belirtelim. Tabii tabii buyurun.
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 <laughs> Sağ olun.
Sizler de kolay gelsin. İki teker candır, her zaman için söylüyorum.
Evet.
Evet Fatih Hocam.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Bugün ekibe çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Uzun süreden sonra birazcık böyle bir acemilik çökmüş herhalde üzerimize.
Evet.
Ee, ama arkadaşlar her bölümün sonunda olduğu gibi ben yine bir şey daha tekrarlayacağım sizin adınıza. Ee, lütfen düşünerek sürün. Çünkü düşünerek sürersek eğer, sürüşümüz hakkında kendi kendimize de yorum yapabilirsek sürüşümüzde belli bir gelişme olacaktır her zaman için. O yüzden sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Bir sonraki bölüme kadar da lütfen bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.